Var sevgili arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ya bu makinelerle sizler de Bitcoin üretebilirsiniz ama ya da bizim gibi parayı basarak doğrudan Bitcoin'i satın alabilirsiniz. Videonun başından beri elimde görmüş olduğunuz bu S yedi modeli Antminer aslına bakarsanız biraz emekliye ayrılmış bir model çünkü oldukça eski de bir cihaz. Fakat bunun çok daha yeni ve çok daha performanslı çalışıyor diyebileceğim modelleri var. S on dokuz Pro gibi Antminer modelleri. Biz şimdi S on dokuz Pro ile mining yapsaydık Bitcoin'leri nasıl elde ederdik?
Pro mu?
Bir buna yakından bakalım.
Ha, yani bir de bunun şeyi var. Bitcoin üretme üreten sistem satılıyor hazır.
Şimdi bunun güncel versiyonuna geçiyoruz ama artık bununla bir ufaktan vedalaşalım isterseniz. Ben bunu böyle bir rejiye teslim edeyim ve gelelim asıl konumuza. S on dokuz Pro modeli bir ASIC miner'ı biz bugünün Türkiye şartlarını satın almak isteseydik bir milyon T L'ye yaklaşık yirmi adet cihaz satın alabiliyorduk. Bu yirmi adet makinenin elektrik masraflarını da bir kenara koyunca günlük bize sağladığı kazanç yaklaşık altı yüz altmış dolar.
Tamam.
Günlük altı yüz altmış dolardan hesapladığımızda bir milyon T L'lik yatırımımızı geriye kazanmamız için
Oo. Oha. Oğlum çok iyi.
yaklaşık yedi aya ihtiyacımız
Bir de şu anki piyasaya göre yani bundan yedi ay sonra Bitcoin yine yüzde beş yüz daha artmış olsa çarpı beş yüz çarpı beş desen beş milyon T L.
var. yedi ay sonunda elimizde hem bir milyon T L'lik bir kazanç hem de bir milyon T L'lik bir mining cihaz yatırımı da oluyor diyebilirim sizlere.
Ama ne kadar elektrik üretecek o önemli.
Yalnız burada ufak notlarım var sizlere.
Tüketecek.
Onlar da şunlar. Biz videonun bu kısmında sizlere uyardığım gibi buradaki bütün değerleri sabit aldık arkadaşlar. Yani Bitcoin'in fiyatı bir gecede çakılırsa eğer bütün bu hesaplarda bir hayal ürünü durumuna düşebilir. Dolayısıyla burada mining yapmak karlı gibi gözükse de bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını size tekrardan hatırlatmak isterim.
Dayı ben yarın gidiyorum bir milyon T L'lik kredi çekiyorum. Bu işe giriyorum chat.
Alo. Merhaba, yüz bin liralık kredi çekmek istiyorum ben. Nasıl çekebilirim? Bir iş için ya, yatırım yapacağım da.
Şimdi sizlere mining'den bayağı bahsettim ama mining'in özetine baktığımız zaman aslında çok çok daha fazla bir emek ve ciddi anlamda da bir çaba sarf etmemiz gereken bir durum.
Vaa, dolandırıldım lan.
Aynı zamanda sizlere verdiğim bu rakamların içinde tesisatın maliyetleri, bunun yanında da soğutma maliyetleri henüz üstüne eklenmemiş haliyleydi. Yani maliyetleri bir kısım daha artma ihtimali yüksek. Peki biz miningle hiç uğraşmayıp bu sabır taşı durumuna girmeyip doğrudan parayı basıp Bitcoin'i satın alsaydık başımıza neler gelirdi?
Selamünaleyküm chat. Chris Prime duydunuz mu? Şimdi onu göreceğiz galiba.
Şimdi bir yakından bakalım. Biz alım satım yapmak için CoinZo'yu tercih ettik ama siz isterseniz alım satım yapmak için farklı platformları tercih edebilirsiniz.
Evet.
Hesabımızdayız şu anda ve hemen şurada gördüğünüz üzere kocaman bir bir milyon T L, bakayım bir dakika, altı sıfır, evet eksi parayla altı tam gerçekten bir milyon T L var.
Oğlum gerçekten bir milyon T L var lan adamın hesabında.
Bence bu bir milyon T L'ye fotoğraf çekmemiz lazım abi.
Nasıl ya?
Gel eğil abi, bir milyon T L ile şöyle
Alır sesleri. Aa, onu ben video çektiğim için arttırmıştım. Tamam, kıstım artık, alır sesleri daha tatlı gelecek.
bir, bir dakika biraz daha yaklaşayım. Odak tamamen bir milyon T L abi.
Doğru değil mi?
Şöyle bak.
Oğlum bir milyon lan.
Çocuklarıma göster.
<laughs>
Bakın babanız bir milyonla oynadı.
Evet arkadaşlar, bir milyon T L'lik hatıramızı da elimize aldığımıza göre şu anda acımıyorum arkadaşlar bak.
Oğlum bir milyon T L'yi nereden bulmuşlar lan?
Yavaştan buradan alım emrini vermek üzere artıya basıyorum. yüzde yüzü seçtim.
Şimdi bir milyon T L nereden bulunuyor ya?
Şu anda eğer bu kurdan alabilirsek iki nokta yetmiş bir Bitcoin alabiliyoruz bir milyon T L'ye, görmüş olduğunuz üzere. Biraz daha şöyle
Oğlum bunun nasıl denemesini yapabiliyorsunuz video için ya? Oğlum bir milyon T L deniyorlar lan. Nasıl para ya?
yaklaşayım, görün siz de net bir durumda. Bak basıyorum ha, vallahi bir milyon. Bu anı, bu anı ömrüm boyunca unutamayacağım. bir milyon T L'yi tek tıkla şu anda bak emin misiniz diyor. Emin misin? Bastım. Gidiyor şu anda ve bak burada B T C'ler dolmaya da başladı.
Bence bir kere daha sorması lazım.
Hatta şu anda hesabımızda sadece bin üç yüz T L kalmış gibi gözüküyor. Çünkü o kurdan verdiğim emirden bayağı bir Bitcoin hesabımıza şu anda geldi. Şimdi biz bir milyon T L'lik aldık ama dedim ya size az önce bin üç yüz lira gibi bir burada bizim paramız kaldı. Çünkü verdiğimiz kurdan alamadık. Onu da üstünü tamamladım. Komple hepsini dibini sıyırıyorum şu an yani. Hesapta ne varsa artık başımıza bir şey gelmez umarım daha sonrasında. Hepsini bastım. Hesabımızda tam iki nokta yetmiş bir Bitcoin olmuş oldu. Çok güzel bir duygu bu.
Oğlum iki tane Bitcoin verseniz lan chat.
Arkadaşlar size videoda söylemiştim yatırım tavsiyesi değildir diye. Şimdi biz bir milyon liralık bir alım yaptık ve gördüğünüz üzere şu anda tam dokuz yüz doksan iki bin liraya düştü paramız. Doğrudan ayaküstü akşam akşam sekiz bin lira para kaybetmiş olduk.
Vah! Dolandırıldım la!
Bakmayın yüzümün güldüğünü ama biz sekiz bin liralık para kaybetmiş olduk. Muhtemelen herhalde bu ay... Aha İbrahim abi arıyor, hissetti herhalde. <laughs> Bir açalım. Abi hissettin mi?
Patron mu o?
Ne oldu anlamadım ben.
Ozancan teknoloji ilerledi. S M S diye bir şey var. S M S geldi de e, hallettiniz mi? Ne yaptınız işi?
Evet hallettik abi de bir sekiz bin lira gibi bir kaybımız oldu.
Hmm, okey. Zararda da ortağız, kârda da ortağız o zaman.
Vallahi abi ben de onu soracaktım. Kârda herhalde bir payımı verirsin benim diye düşünüyorum yani.
Okey. Kârda ortağız ama aynı şekilde zararda da ortağız. Bir şey olursa maaştan keseriz artık.
<laughs> Abi zararda ortaksa benim ufak bir işim var senin müsaadenle ben bir onu halledeyim, ondan sonra yine konuşuruz bunun üstüne.
Tamam adam bir yıl boşuna boşa çalışacak şimdi.
Tamam. Ben de bir bankaya arayayım bakayım. Normalde bu kadar ufak işlemlerde bana S M S gelmiyordu. Niye geldi bir sorayım.
Lan nasıl patron?
<laughs> Vallahi ben de bir şaşırmadım değil abi.
Nerenin lan?
Ben bir hemen şu işi halledeyim sonra konuşalım.
Patron. Benim de patronum ol.
Şimdi tabii ki ne yapacağım arkadaşlar?
Cardano almış olsalar bir buçuk milyon T L. Oha Cardano ne ya? Biz de alalım.
Piyasayı bu kadar manipüle eden bu abimize hemen bir tweet atmak benim için farz oldu. Arkadaşlar ciddi anlamda şu an geleceğim tehlikede, bir örnek verirseniz yardımcı olursanız sevinirim. <laughs> Dur şey yazayım mı?
Şey yaz.
Abi ne olur Bitcoin diye tweet at.
Galatasaray yaz.
Bence abi ne olur Bitcoin diye tweet at gayet yeterli bir çözüm oldu.
T L yazsın T L.
Bu bizi kurtarır şu an bu.
T L yazsana de.
Hatta sekiz dedim, dokuz bin liraya doğru gidiyor zararımız. Ben bu tweet'i bir an önce atayım diyorum ve atıyorum, şu anda attım gitti. Bakalım belki de cevap verir. Bir işe yarar umarım, yoksa kaybımız daha da derinleşir.
Aha verir. Verir verir.
Telefonun başında çaresiz bekliyor.
Verir verir. Elon Musk da webtekno'yu bekliyordu.
Ben bir hava almaya çıktım arkadaşlar çünkü hem bir milyon T L'yi harcamayı sindiremedim hem de hani alır almaz on bin lira falan bir para kaybetmek de çok bana ağır geldi açıkçası.
Web Tekno tweet atsa da diyordu. Hatta arar, telefon arayabilir yani her an.
Ben beklemiyordum böyle bir şey olacağını bir anda.
Starlink'ten size şey yapacak şimdi, link gönderecek.
Tabii biz şimdi bir milyon T L gibi bir bütçeyle burada Bitcoin aldık ama biz gidip bir milyon T L'lik altın da alabilirdik arkadaşlar.
Dört bin dört yüz kırk altı, dört bin dört yüz kırk yedi.
Keşke altın alsaydınız.
Eğer bugün bir milyon T L'lik Bitcoin yerine altın alsaydık biz iki nokta dört kilo, yani yaklaşık iki buçuk kiloya varan bir de altınımız olabilirdi ama biz iki nokta yetmiş bir Bitcoin almayı tercih etmiş olduk.
Olsun, olsun.
üç ay sonra bakalım Bitcoin mi bize daha fazla kazandırır yoksa altın alsaydık mı daha fazla kazanırdık? Hep birlikte görüyor olurduk. Yani fakirin yüzü gülür mü de diyeceğiz bir yerde aslına bakarsanız.
Hmm.
Siz eğer bir milyon T L'niz olsaydı bu parayı nereye yatırırdınız? Ciddi anlamda merak ediyorum. Hem kripto paralar anlamında merak ediyorum hem de normal hayatta bir milyon T L'yi nereye yatırırdınız?
bir milyon T L'm olsa nereye yatırırdım? Ben sağa yatırırdım.
Ciddi anlamda yaratıcı yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım sevgili arkadaşlar.
Sağa yatırırdım.
Bir de şöyle bir durum var tabii.
Bilmiyorum, keyfime göre bazen sola da yatırabilirdim.
Bu videonun ortalarında bahsettim ama ağzımdan çıkan hiçbir şey, sizlere söylediğimiz hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değil.
Duruma göre ya. O gün o gün ruh halime bağlı.
Tekrardan hatırlatmış olalım ve bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmemeniz gerektiğini de sizlerden tekrardan rica edeyim.
Nasıl kalktığıma bağlı. Sola yok yok sola yatırdım. Sola yatırırdım.
Ve iki yanımda bulunan diğer webtekno içeriklerine giderek diğer içeriklerimizi izleyebilir.
Evet, evet şu an karar, sol tamam.
Hemen ortada bulunan abone ol butonundan da kanalımıza abone olabilirsiniz.
Tamam tamam sola yatırdım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Zaten bu bir yatırım tavsiyesi olsaydı biz herhalde böyle bir beş dakika içinde falan bir on bin lira kaybetmezdik diye düşünüyorum yani.
<laughs> Yani daha hiç şey yapmamışlar, tamam tamam. Daha çekmemişler yani. Bitcoin Bitcoin böyle ya. Bazen artıyor, bazen azalıyor mesela. beş yıla bakalım. Bak şurada mesela bir yıla bakalım. Bak şurada iki yüz doksan altı binlere çıkmış, sonra iki yüz yirmi bine düşmüş, sonra üç yüz bilmem kaç dört yüzlere çıkmış. Şimdi yine bir düşüyor. Birazcık daha düşsün de bir yatıralım ya sola. Ben de bir yirmi lira yatırayım diyorum chat, ne olur. Ne diyorsunuz bu işe? yüzde beş yüz artsa yirmi çarpı beş yüz on yedi bin T L falan yapıyor.